Adapazarı'nda kaçırılmayacak fırsat. Konfor ve rahatlığı bir arada sunan bu muhteşem villa hem merkezi konumu hem de uygun fiyatıyla sizi bekliyor. 246 metrekare arsa üzerine kurulu olan bu villa, 150 metrekarelik ferah bir bahçeye sahip. Ailenizle keyifli vakit geçirebileceğiniz bu bahçede kapalı otopark, kış bahçesi ve barbekü alanı bulunuyor. Ayrıca ekstra depolama alanıyla da oldukça kullanışlı. Villamız 182 metrekare geniş yaşam alanı ile 4+1 oda seçeneği sunuyor. Yerden ısıtma sistemi, fiber optik internet altyapısı ve 4 kamerayla desteklenen 7/24 güvenlik sistemi gibi modern donanımlarıyla yeni bir yaşamın kapısını aralıyor. Üstelik yalnızca 2 yıllık bir yapı olduğu için neredeyse sıfır hissi veriyor. Villamızın konumu da oldukça avantajlı. Şehir merkezine yalnızca 10 dakika mesafede olup marketlere, otobüs duraklarına ve tüm ihtiyaçlarınıza yakın bir noktada yer alıyor. Ayrıca Demircioğlu villaları ve Tuzla Sanayi Bölgesi'ne olan yakınlığıyla hem prestijli hem de ekonomik bir yaşam sunuyor. Hemen bizimle iletişime geçin, bu fırsatı kaçırmayın.